Ale.
Dur. Med uzatma harfleri kaç tane?
Üç.
Say bakalım.
Elif, vav, ye.
Elif.
Elif, vav, ye.
Aferin. Oku bakayım.
F, ale.
Ama uzatmayı güzel yapmadın.
F, ale.
Güzel.
Ve mimma
Aferin.
İyyâke.
Aferin.
Maliki.
Aferin sana bak. Böyle okuyacaksın işte. Evet. Bunu oku.
Burayı bilmiyorum ki.
He. Şimdi buraya da çalış, çalışalım. İki sırayı okuyalım beraber. Yülede.
Yuled.
Yusirrune.
Yusirrune.
Ye'kulune.
Yedhulune. Bunu biliyorum.
Yedhulune.
Yedhulune.
Kıyle.
Qile.
Gadabi.
Gadabi.
Şimdi ne oldu? Harfi metten Y geldi, uzattın. Burada da harfi metten vav geldi, uzattın. Bu, buraya, burayla bu iki sırayı çalışıyorsun. Hadi.